Toprak. Bugün sizlerle birlikte FIFA kadromu Pack Opener'dan yapacağız. Evet. Ben koyarım şu an ekrana bir yere. Siz görüyorsunuzdur şu an kadromu. Ben biliyorum kadromu. Siz, ben koymuşumdur bir yere. Unutmadıysam. Şimdi markete girelim. Kaleciden başlayalım. Dur, şeyimi çekeyim. Yazıyoruz. Mike Nan. Mike Maignan. Kaç lira abi? iki yüz bin. Bir dakika. Mike. Şu hali kaç abi? Evral daha iyi. Alalım abi bu. Takımdan. Kaydetmiştim. Tekrar başlat dedim. Maignan nerede abi? Koy. E benim Maignan'ım varmış ya. Stoperlere bakayım. Stoperler yok. Stoperlere Alaba yazalım. Hı. Sol bek mi? En ucuz kartını bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Alaba bu arada bayağı pahalı lan. Stoperden gittim, şu kartına bakayım. Bu kartı Alaba diyoruz. Alaba'dan abi şu kartını sokacağım, birbirine aldık abi. Takım. Alaba. Neredesin? Biz arabayı, arabayı almadı. Los Enklu. He. L B. T'di. Unuttum. Arabayı bir sonraki stoperimiz kimdi lan? Timber. İnşallah vardır oyunda. Tim. Yok mu?
O zaman stoperi kime alalım? Arkadaşlar FIFA'ya girip bakalım. Bir bakalım arkadaşlar FIFA'ya. Aha. Oyuncular bakalım. O zaman stoperde başka kim var abi? Alaba'yı aldık. Timber dışında kimi alalım arkadaşlar? Stopere. Oyunda olabilecek isim. Şimdi ben paramı da harcamak istiyorum. Biriktiriyorum. Kimi koyacağız? Timber yerine bir tane stoper yok mu ya? Odri Odri Ozala. Var mıysa koyalım. Odri Ozala. Hop. Odri Ozala. Bak mesela. kırk bin abi. Tamam. Stopere bu, bunu koymak zorundayım. Stoper bulalım. seksen gen tam bendeki gibi. Aslında o yetmiş dokuz genden yüksek. Odri Rola Kol. Sol bekimde Manu Sanchez vardır İnşallah. Manu San. Bu da mı yok? Bakacağım onunla. Kim var? Sol bek. Kim oynatabilirim? Ama sol bek yok. Ne yapacağız lan sol bek? seksen bir yani oyunculara bakalım şuradan. Sol bek bakalım. Aynı şeyde o. O da seksen bir mesela. seksen buradan oyunda oyuncu alacağız. Abi şuraya. Ben niye ada giriyorum? seksen bir. Bir abi. Pozisyon diyelim. Sol bek diyelim bakalım. Regulyon vardır. Renan Lodi'ye bakalım bir. Renan Lodi. Bakalım.
Ve lan Renan Lodi varmış. Yetenek kartını abi. Arkadaşlar niye bu kadar pahalı? Eee dur kaç mı? E bunu alalım daha iyi. İnşallah bunu satmışımdır. İyi. üç buçuk milyon kazandık arkadaşlar, iyi. Videonun parasını çıkardı herhalde. Ben Lodi yapmak zorundayız. Hadi ya lazım. Sonra Arnold'u buluruz. Arnold bu arada çok pahalı olacak ya. En büyük Arnold. Hayır, Arnold'un da en güçsüz kartı seksen üç. Bir daha ya. Arnold niye bu kadar yüksek? Hani düşük kartı yok mu Arnold'un? Ne oldu? Lan. Şuna bakın, bunu mı? Durun. Yine arkadaşlar. Kulüp diyelim. Liverpool. Pozisyon. Servet oyuncu. R B R F M. Neydi lan? R B. Arnold'un. Şimdi. Sen kaç? Bir altı yüz. Oha. Sen sekiz yüz. sekiz milyon. Lan iki yüz bin mi? iki yüz binimi gördün mü? Al abi. iki yüz bine seksen beş aldık. Çok garip bir şey oldu. Çok iyi aldık. Bir Foden alalım. Bu bir solo solo. Aa varmış Dominic. So, ay. Şuna al. yüz bin abi, tamam. Canmış zaten. Foden ayrı ayrı vardır. Phil Foden abi. seksen birliğini alayım. altı yüz bin alayım. Bir de Paulinho var. Paulinho da kesin çok pahalıdır. Şöyle bakalım.
Oha. Sen niye bu kadar pahalısın ya? Dur bu Paulinho. Oğlum bu Paulinho ne? Ben niye o kadar vereyim yani? Şöyle bak. Bak teklif yok. Şu kartı da çıkmaz. Tamam baktık ya buna. Şu an tut yani. Bir milyon al abi ya. Allah Allah. Şuraya. Nerede bir Foden? Lan Foden sen cam. Ya abi. İlla arayacağım mı ya? Foden abi. Alo. Buraya. Bak. Foden. Allah Allah. Kaç tane? Ama ben kör müyüm? Niye yok? Allah Allah. Neredesin şey? Ya oyun. Ama bakayım. Paulinho'yu koy buraya. Foden. Foden. Hele şükür. Sa sen nasıl sağa çıksın? Git yürü git ya. Öyle mi kalacak? Öyle kalacak. Buraya da sabah Ko zor buldum. Nerede? Gel. Şöyle. Şöyle oynuyordu. Şimdi ben benler çok pahalı ya. Ben benleri nasıl bulacağım? Hemen. En düşük kartını alacağım. Maşallah. Kaç kat var be? Şu bile dokuz yüz bin arkadaşlar ya. Nasıl dokuz yüz bin oluyor ben onu anlayamıyorum. İki saçım. Lan ben de seksen altılık hali. Ya ben niye böyle iki izleniyorum? Ya ben niye? E, e bende varmış.
Ee, dur şu marketten çıkayım. seksen altı dur. Çıkarayım bari. Çıkar abi o zaman. Para gitti mi ya? Sağ açıkta kim vardı? Bakalım. Tadiç miydi lan? Almam ben normalde de. Bakalım. Kim varmış? İki adam kaldı. İki. Reyna, Tadiç. Reyna ile Tadiç. Reyna. Yok mu ya? Dusan Tadiç. Bum. Yani niye bu kadar pahalı? İlla tüm kartına bakacağım mı ben illa? üç yüz bin bu nasıl oluyor ya? Aa cidden de Toti'di. Ben bunu tabii kaçtı lan? seksen beş falan mı kaçtı Tadiç? seksen beş değil mi? Aa. Ya ben niye bulamıyorum? Dusan Tadiç bak. Ha, şey nereden önce? Borussia Dortmund'a bakacağız onunla. Borussia Dortmund'a bakacağız yani. Şimdi Dortmund'u nasıl bulacağız? Sarı. Aa bulduk. Reyna'yı bulabilecek miyiz? Olmadı. Onun mevkisinde başka oyuncu bulacağız yani. Yok herhalde ya.
Yok ya. Nasıl? Çünkü ben bakayım. Onu yine şimdi L V bakacağız. L V. Lan bu mu var? Dortmund olarak seksen sekiz. Aa, Royce alalım. Tamam, Royce alalım ya. Renan Lodi ve ya bir oyuncu seçeceğiz. Ya git ya. Aha, Royce. Nerede bu Royce? Böyle oldu kadro. İyice bakın. Şöyle. İyice bakın. Böyle. Böyle bir kadromuz var. Vallahi. Kim ya hakikaten oldu ya. İki kişi zaten yoktu. Bu Odriozola bende var zaten. Florentia şey olmuş. Solai'miz var. Paulinho'muz var. Öyle kim ya? Şöyle bir şey yapsam. Evet. Ve videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Like at, abone ol. Unutma.